Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte FNAF Ultimate Custom Night'a başlıyoruz. Ama önce şu ekran şunu buraya açtım. Şu kadar olsun. Bu olsun. Şimdi Freddy açacağım ben. Full Freddy. Full ayıları açacağım. Arkadaşlar geri geldim arkadaşlar şimdi. Bunu da açacağım. Molten Freddy'yi de açıyorum. Lefty'yi de açıyorum. Bunu da açmam lazım. Bunu da. Bunu da. Tamam arkadaşlar. Beyaz saçak gibi bir şey yaptım. Şimdi hadi bakalım başlayalım. FNAF'ın en zor oyunu vardı arkadaşlar. Molotov. Olduk arkadaşlar. <clears throat> Olsun, yirmi yedi saniyelik bir rekorumuz oldu en azından. Ama arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir şey yaptım. Ki fazla zor olmasın. Bakalım geçelim. <clears throat> Pardon arkadaşlar, diyorum da biraz. Aga gitsene sen. Arkadaşlar izninizle ben balon boyu kapatabilir miyim? <clears throat> Pardon arkadaşlar.
Ben sisteminden kaçış geliyor. Hayır balon boy olma. <clears throat> elli yedi saniye dayanabildik arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar liste sıfırlandı. Dur dur. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Böyle yaptım bu sefer. Bakalım. Arkadaşlar otuz üç saniye dayanabildim ya. Arkadaşlar oyun imkansız bildiğiniz. İmkansız bir şey. Arkadaşlar bir keresinde ne oldu biliyor musunuz? Ben Phantom'larda hepsini bir açtım. Phantom'ların hepsi otuzdu, yirmiydi. Hepsi birdi. Ne oluyordu biliyor musunuz? Bu bu Nightmarion sürekli bana geliyordu. Sürekli. Sürekli geliyor. Ben anlamıyordum bunu. Şu gelmiyordu. Balon boy. Gel. Bu gelmiyor hiç. Artık şimdi geliyor ama.
Bunu kapatacağım tabii. Oğlum biraz indirsem mi diğer şey? Bak bunu açabiliriz altı, bunu üçe düşürelim hadi. Böyle diyelim arkadaşlar. Böyle. Aga direkt çıkmak mı zorundasın? Bakmayacağım bana ne? Hayır hayır hayır. elli sekiz saniye. Bir iki saniye daha dayansaydık. Neyse arkadaşlar, bu FNAF Ultimate Custom Night'ı videosunun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanallarıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, bay bay.